Sayın seyirciler, Denizli biliyorsunuz havası kirli olan bir kent ve buna bir çözüm bulabilmek için, özellikle ısınmadan kaynaklı kirlenmeye bir çözüm bulabilmek için doğalgaz kullanımı getirilmişti ve doğalgaz kullanımı özellikle doğalgazın geçtiği bölgelerde zorunlu. Diğer taraftan gelir seviyesi düşük bölgelerde ise hala ısınma kömürle yapılıyor. İşte Makine Mühendisleri Odası bu soruna da bir çözüm getiriyor. Diyor ki doğalgazın kullanılacağı sobalar bu evlerde ısıtmayı sağlasın. İşte bununla ilgili olarak Makine Mühendisleri Odası hem dağıtıcı firma hem üniversite hem de Denizli Belediyesi'ne teklifini sunmaya hazırlanıyor.
Denizli'de ısınmadan kaynaklı hava kirliliği son dönemlerde azalma gösterse de doğalgaz kullanımının artırılmasına yönelik adımlar atılmaya devam ediyor. Bu nedenle Makine Mühendisleri Odası henüz doğalgaza geçmeyen, özellikle gelir düzeyi düşük vatandaşların ikamet ettiği bölgelerde doğalgaz sobası uygulaması için harekete geçti. Karşıyaka, Sevindik, Dokuzkavaklar gibi bölgelerde doğalgaz kullanımını artırmaya, diğer fosil yakıtların kullanımını ise sonlandırmaya yönelik proje dağıtıcı firma, üniversite ve belediye ile de görüşülerek hayata geçirilecek. Kalorifer sistemlerinin ve kombilerin fiyat bakımından bu bölgede yaşayan vatandaşlara büyük yük getireceğini öne süren Makine Mühendisleri Odası Başkanı Bolat Ferhat Arıkan, doğalgaz sobası ekonomik olarak da vatandaşları sıkıntıya sokmayacaktır dedi. Bazı bölgelerde doğalgaz hattının bulunduğunu, bazı bölgelere ise hala hattın ulaşmadığını söyleyen Arıkan, Denizli bugüne kadar doğalgaz sobası seçeneğini hiç değerlendirmedi. Fakat üzerine çalışılması gereken bir proje olarak görüyoruz dedi.
Doğalgaz sobası da ben gündeme getirmiştim daha önce. Bu doğalgaz sobasını işte belediye, Kentgaz, Makine Mühendisleri Odası, hatta üniversite işbirliğiyle nasıl faydamız olur şehre diye birlikte işbirliği içerisinde biz bu konuya eğilsek demiştim. Çünkü hava kirliliği yoğun olan Sevindik, Karşıyaka, Yeşilyurt gibi bölgelerde vatandaşların veya diğer bölgelerde gücü bireysel ısıtma yapmaya gücü olmayan, yani bireysel kombi dediğimiz kalorifer sistemi dediğimiz sistemi kurdurmaya gücü olmayan vatandaşlarımızın doğalgaz sobası, yani bulunduğu odayı lokal olarak ısıtmasını sağlayan doğalgaz sobasına teşvik edilmesi hava kirliliğini önlemede daha doğru olur düşüncesiyle söylemiştim bunu.